Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbinde İstanbul'da tarihin en karanlık olaylarından biri yaşandı. Henüz 18 yaşındaki bir padişah kendi askerleri tarafından öldürüldü ve devletin gidişatını sonsuza kadar değiştirdi. Şimdi tarihin tozlu sayfalarını açıp bu trajedinin adım adım nasıl yaşandığına bakalım. İkinci Osman tahta çıktığında henüz 14 yaşındaydı. Ama yaşına rağmen devlet anlayışı dönemine göre sıra dışıydı. Yeniçeri Ocağı'nı gözlemliyor, disiplinin bozulduğunu, ocaktaki askerlerin artık eski savaşçı ruhunu taşımadığını fark ediyordu. Yeniçeriler yıllar içinde siyasi bir baskı aracına dönüşmüş, tahta kimin çıkacağına bile karışır hale gelmişti. Genç Osman bu gidişatı durdurmak için disiplinin yeniden sağlanması, Yeniçerilerin yetkilerinin azaltılması gibi cesur planlar hazırlıyordu. Fakat bu Yeniçerilerin asla kabul edemeyeceği bir şeydi. Genç Osman'ın reform düşüncesi saray çevresinde yayıldıkça Yeniçeri kışlalarında huzursuzluk artmaya başladı. Yeniçeriler ayrıcalıklarını kaybetmek istemiyor, padişahın kendilerini tamamen dağıtacağından korkuyorlardı. Tarihçilerin söylediğine göre Yeniçeriler arasında şu sözler dolaşmaya başladı. Bu padişah bizi yok edecek. Ya o ya biz. Gerginliği patlatan ana konuysa hac yolculuğu oldu. Genç Osman hacca gitmek istediğini duyurdu. Fakat bu yolculuğun ardında çok daha büyük bir plan vardı. Hac dönüşünde kendisine tamamen bağlı yeni bir ordu kurmak ve Yeniçeri Ocağı'nı kökten kaldırmak. Yeniçeriler tüm bunları öğrenmişti. Korku bir anda öfkeye dönüştü. 1622 Mayıs'ında İstanbul'da tansiyon zirveye ulaştı. Yeniçeriler, sipahiler ve bazı saray görevlileri ocak elden gidiyor düşüncesiyle birleşti. Ordu içindeki huzursuzluk sokaklara taştı ve 18 Mayıs günü Yeniçeriler ayaklandı. Saray meydanına yürüdüler, devlet adamlarını hedef aldılar, sokaklar bir anda kaosa dönüştü. Kalabalık sarayın önünde bağırıyordu. Padişahı isteriz. Genç Osman sarayın içinde yalnız, destekçileri dağılmış, kime güveneceğini bilemez haldeydi. Yeniçeriler Topkapı Sarayı'nın kapılarını zorla kırdılar. Saray muhafızlarının büyük bölümü ya kaçtı ya da Yeniçerilerin tarafına geçti. Genç Osman saklandığı odada bulunup zorla dışarı çıkarıldığında yaşanan sahneler tarih kitaplarına şu sözlerle geçti. Osmanlı'da hiçbir padişah bu kadar aşağılanmadı. Osman'ın sakalından, saçından çekildiği, tokatlandığı, hakarete uğradığı yazılır. Bu, bir padişahın kaldırabileceği en büyük onur kırılmasıydı. İsyancılar Osman'ı Yedikule zindanına götürmeye karar verdi. Bu karar aslında onun infaz hükmüydü. Yedikule'ye giden o karanlık yolda genç Osman defalarca ağlayarak yalvardı. Ben sizin padişahınızım. Bana bunu yapmayın. Kalabalığın içinden bazı Yeniçeriler üzüldü. Geri dönmek istedi. Ama bir kitle hareketi vardı. Kimse durduramıyordu.
Yedikule Zindanı'nın ağır kapıları kapandığında bir Osmanlı padişahının kaderi de kapanmış oldu. Tarihçiler Osman'ın boğularak öldürüldüğünü, bazı grupların sırayla işkence ettiğini, hatta bazı kaynaklara göre ciğerinin bile dışarı çekildiğini yazar. Bu anlatımların bazıları abartılı olabilir. Fakat kesin olan bir gerçek vardır. Genç Osman, kendi ordusu tarafından öldürülen tek Osmanlı padişahıdır. Bu olay Osmanlı'nın iç bütünlüğünü kökünden sarstı. Genç Osman'ın ölümü Osmanlı tarihinde bir dönüm noktasıdır. Reform hayalleri yarım kaldı. Yeniçeri Ocağı'nın kontrolsüz gücü daha da arttı. Devlet modernleşme fırsatını çok erken bir dönemde kaybetti. Bugün tarihçiler şunu söyler: Genç Osman ölmeseydi Osmanlı çok daha erken modernleşebilirdi. Bir sonraki videoda Osmanlı'nın bir başka tartışmalı ölüm hikayesini anlatacağım. Beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.